Evet, kitap okumaya devam ediyoruz. Mirza Karim Norbekov, Aptalın Bilgelik Yolu 1, Kalbin Anahtarı, Gözlüklerden Kurtulma Rehberi. Tüm dünyada 40 milyondan fazla baskı yapmış olan bir kitap bu. Birinci bölümünü okumuştum. Sayfa sayfa gidiyorum. Şimdi 5. sayfadan, kalemşörden yani benden. Saygıdeğer okur, elinizdeki eser sizleri görme yetisine yeniden kavuşturma, ruhunuzda gizli olan yetenekleri uyandırma ve gerçek kişiliğinizi bulmaya yardımcı olmak amacıyla yazıldı. Ancak kitabın ilk sayfalarının sizde şok yaratmasına, olumsuz duygular fırtınası koparmasına hazırlıklı olun. Çünkü bunları yazana karşı hoşnutsuzluk, düşmanlık, öfke, kırgınlık, saldırganlık duyacaksınız. Bütün bunları göğüslemeye hazırım. Aslında böylelikle görevimi yerine getirmiş oluyorum. Sizin kitap böyle yazılmaz diyeceğinizi şimdiden tahmin edebiliyorum. Konuşma dilinde kabul edilen şeyleri yazı dilinde yayınlamak imkansızdır. Tüm bu hakaretler ve kabalıklar bayağılıktır ve yazara yakışmaz. Herhangi bir durumda veya herhangi bir şekilde ahlak davranışlarının belli sınırlarını, normlarını aşmak yasaktır ve hiçbir şey bunu mazur gösteremez. Dahası bütün bunlar daha nazikçe bir dille uygarca anlatılabilir, ifade edilebilirdi. Zaten bu takdirde herkes anlayacaktır vesaire vesaire. 30 sene önce doktorlara, tedavilere, ilaçlara bağımlıyken ben de bu kanıdaydım ve hayatta kendimi ifade edemiyor, geleceğim olmadığını hissediyor, hatta kendimi öldürmeyi bile düşünüyordum. Evet, böyle bir anda olmuştu. Birinci derecede özürlü olan yapay yöntemlerle kanı temizleme cihazına bağlanmış birinden ne beklenebilir ki? Öyle ya da böyle ölüme mahkumsunuz ve henüz 20 yaşındasınız. Tıp ilmi bu hastalığı glomerulonefriti, yani böbreklerin işlevini tamamıyla yitirmesini tedavi edemiyor. Doktorlar yaşamının sonuna gelen hastayı sadece gözetim altına alıp ellerindeki ilaçlarla ayakta tutmaya çalışıyor. Ancak hastanın günden güne eriyişini de çaresizlikle izliyordu. Korkunç değil mi? Sizi hastalık ve kendinizi ifade edememe batağında tutan zincirlerden kurtulmak için ani bir yardıma ihtiyacınız olduğu sırada dal kavukluk ve yaltaklıkla geçirecek vaktim yok. Çünkü hayata fazlasıyla değer veririm ben. Koşuşturuyor, bir şeyler yapıyor, daima bir yerlere acele ediyorsunuz ama bir durup kendinize bütün bunlar ne uğruna, nereye gidiyorum, benden geriye ne kalacak diye sormak için bir dakika bile ayırmıyorsunuz. Oysa kalbinizden çok derinlerden gelen bir iç sızısı size böyle olmaması gerektiğini fısıldar fakat vakit yok. Sürekli bir yerlere koşturmak gereklidir. Ancak nereye ve niçin? Gerçekte yerimizde saydığımızın kısır bir döngü içinde olduğumuzun farkında değiliz. Öte yandan tüm çabalarımız bizi bir hareket noktasına götürüyor.
Sizin kısır döngü haline alan bu problemlerinize ve başarısızlıklar etrafındaki anlamsız dolaşmalarınıza son vermek amacıyla ayaklarınızı yerden kesiyorum. Metodumun özü bu. Bu, kendini irade ve duygusal yollarla zorlayarak görme yetisini hızla yeniden eski haline getirmektir. İnsanların çoğu duygusal olarak bastırılmış ya da daha doğrusu duygusal yönden köreltilmiştir. Evden işe, işten eve giderler, kurulmuş bir oyuncak gibidirler. Ancak bütün üzüntüleri içlerinde saklıdır. Eğer dışarıya bir şeyler çıkacaksa bu sanki bir kural gibi her zaman saldırı olur. Benim görevim içinizde en derinlerde yerleşen ve sizi içten içe kemiren bu kötülüğü dışarı çıkartmaktır. Kalbinizde bu çıbanı taşıyorsunuz. Oysa onu yarmak ve irini dışarı çıkartmak gerekir. Yani temizlemek. O zaman yaratıcı olma, hayal kurma ve onları gerçekleştirme yetenekleriniz ortaya çıkacak. Böylece yolunuz açılacaktır. Kitabı okuduktan sonra ilgisiz kalmamanızı ve dahası da kullandığınız gözlükleri taşımaya devam etmenizi gerçekten istemiyorum. Kitapta yer alan, ortaya çıkan duygusal değişim aslında bilinçli olarak düşünülmüş bir operasyon aracıdır. Karakter ve kader eşittir hastalık diye ifade edilen yalın bir formül vardır. Örneğin bir insanın basuru varsa karakteri de böyle midir? Bunlar zaman içinde hem pratik olarak hem de şahsen denenmiştir. Demek ki sağlığımızı ve hayatımızı genellikle iyi yönde değiştirmek istiyorsak karakterimizi değiştirmemiz gerekir. Bunu sadece dil dökmekle elde edemeyiz. Karakter insanın içinde doğrudan doğruya kendisinin katılımıyla gelişir. Ben sadece bunların açığa çıkmasını sağlayan bir rol üstleniyorum. Bu yüzden kişiliğinize yönelik beklemediğiniz, alışık olmadığınız saldırılara hazırlıklı olmalısınız. İçinizde paha biçilmez bir elmas var. Onu bulmak ve işlemek yetmez. Façetalarının rengarenk ışıldaması için en uygun şekilde yerleştirmeniz gerekir. O zaman çevrenize bambaşka gözlerle bakabilir, yaşamınıza yeni ufuklar açabilirsiniz. Bu amaca erişmek için size hizmet etmeye hazırım. Yaşam o kadar da kötü ve karmaşık değildir. Ben her zaman olduğu gibidir. O her zaman olduğu gibidir demiş. En içten sevgilerimle Mirza Karim Norbekov. Ön söz yerine ya da başınızı giyotin ile kesmeye geldim. Kimden başlayayım? Dikkat, bu bir uyarıdır. Bu kitapta önemli bilgiler hızlı öğrenim metodu uygulanarak anlatılmıştır. Hızlı öğrenim metodu uygulanarak anlatılmıştır. Olası küskünlüklerinizi yazarın hanesine kaydetmemek için hızlandırılmış öğrenim metoduyla kızarmış yemeği ve onu yeme yöntemleri bölümünü incelemenizi özellikle rica ediyorum. İlginç değil mi?
Bir daha okuyalım. Hızlandırılmış öğrenim metoduyla kızarmış yemeği ve onu yeme yöntemleri bölümünü incelemenizi özellikle rica ediyorum demiş. Şu şekilde. Evet, elinizdeki bu minicik ders kitabının içerdiği bölümler bilimsel ayrıcalık ve tembeller için yazılmış olmasıdır. Daha açık bir deyişle sizin için. Görmeyi geliştirmek çok kolay ve basittir. Bunu elde edebilmek için bir damla istek, azıcık akıl gücünü zorlamak ve biraz da çalışmak gerekiyor. Bunlar sizin için fazla değilse o zaman tamam, hedefe ulaşacaksınız demektir. Yaptığınız hesaplamalara göre başarıya ulaşmak için gereken beyin gücünün miktarı en azından 50 gramdır. Umarım sizde bu kadarı vardır. Ancak yanılmış da olabiliriz, değil mi? Bugünlerde uzmanlar için yaklaşık 600 sayfalık bir kitap, ansiklopedi kadar kapsamlı bir ders kitabı basıma hazırlanmaktadır. Orada konu psikofizyolojik ve neden sonuç etmenleri açısından çok düzenli bir biçimde bütün detaylarıyla anlatılmıştır. Böyle bir kitaba ihtiyacınız var mı? Ben olmadığını kabul ediyorum. Şu anda esas olan görme duyunuzun yeniden yapılandırılmasıdır. Bu ders kitabı insan olmanın öneminin farkına varıp kendi güçleri ve gayretleriyle göz nurunu yeniden kazanmak isteyenler için yazılmıştır. Bu yüzden içtenliğin yanı sıra kısalığı, açıklığı ve anlatım sadeliğiyle kolay anlaşılması kitabın bir üstünlüğü olmuştur. Başka bir deyişle konuları size aile içindeymiş gibi, hatta ara sıra taşralı vatandaşların iyice içtikten sonra kullandıkları halk diliyle hitap ederek anlatacağım. Kendinizi buna göre hazırlayın. Hızlandırılmış öğretim yöntemi biraz kaba sözcükler içerse de 500 sayfayı anlaşılır birkaç sözcükle anlatır. Korkmayın, aşırı nezaketsizlik söz konusu değildir. Size sadece yıllardan beri sırtınızda taşıdığınız çözümlenmemiş problemlerinizle olduğunuz gibi hitap edeceğim. Kitap üzerinde çalıştığım sırada onu mümkün olduğu kadar küçük hacimli yapmayı denedim. Aşırı tembel olanlara yaranmak için daha da kısalabilir. Hatta görmeyi yeniden kazanma yöntemi onlar için tam 3 sözlükle de anlatabilirim. Muhtemelen bu bile olağanüstü yetenekli tembellere <clears throat> çok gelirse bu 3 sözcüğü de özel olarak 3 harfe <laughs> dönüştürerek vakit kaybetmemek için bir hızlı trene binip evlerinin yolunu tutmalarını öneririm. Yazar 3 harf ile huy, ancak Rus okurunun anlayabileceği kaba bir kinaye yapıyor. Metinde geçen benzer cümleleri ancak Türk okurunun anlayabileceği şekilde de kısalttık diyorlar.
Söyleyin bakalım. Bu azarı işittikten sonra kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Yoksa incindiniz mi? Ama siz de bunu hak ettiniz. Birinci neden artık kendinizi geliştirmenin çoktan vakti gelmiş olması. İkincisi ise sizi mutlu etmek için acil bir haberim var. Tuzağa düştünüz. Size dokunduysa kendinizi üstün yetenekli tembellerden sanıyorsunuz demektir. İnsan bir şeyi içinde varsa kabul eder. Bilmediğiniz dilde kaba bir sözü anlamazsınız. Yani kızmazsınız. Kızmanız için de bir neden yoktur. Bu kanundur. Böylece gelecekte bu yanlışları tekrar yapmazsınız. Evet, buraya kadar şimdi okuyayım. Sonra bu 11. sayfadan sonrasını bir dahaki videoda anlatacağım. Bir kralın hikayesine geçiyor. İlgiyle izleyeceksiniz, dinleyeceksiniz. Lütfen bu kitabın içinde yazan konuları dikkatle dinleyin. Egzersizleri de birlikte yapacağız. Görme özelliğimizi, ben şu anda gözlüksüz okuyorum bunları. Gözlüklerimizden kurtulmak için güzel bir rehber hazırlamış bize Mirza Karim Norbekov. İnceleyebilirsiniz kitabı da. Hoşçakalın, iyi günler. Akçay, Nurhan Altıntaş, Yeniden Bakış Derneği, BİLGE İnsan TV kanalı.